Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada yine <laughs> beraberiz. İyisinizdir inşallah, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yengeçler. Bakalım bu hafta neler yaşayacaksınız. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Sevgili yengeçler, bu içinizden atamadığınız sıkıntı nedir ya? Sizin böyle bir şey oturmuş içinize, yani böyle bir atmaya niyetli mi değilsiniz? Belki bir şey yaşadınız, evet geçti, bitti. Ama siz onu böyle içinize tutuyorsunuz. Arada da pişirip pişirip önünüze koyuyorsunuz, kendi önünüze. Böyle bir durum var. Şu dönemde sanki bazı manipülasyonlar var. Yani bir konu var ortada, bir parayla ilgili olabilir ya da maddi manevi. Bununla ilgili bir ortada dönen laflar, sözler var ve bunlarla ilgili kargaşa, yani bir ortada bir tartışmalar falan olabilir çevrenizde. Buna karşı dikkatli olun. Bu sizinle ilgili de bir şey. Yani siz de buna dahil olabilirsiniz. Buna karşı dikkatli olun derim. Ya bir şey söyleyip bak bu bunu dedi senin için deyip sonra da aa boşver ya hiç önemli değil işte Allah'tan bulsun, bu Allah'ından bulsun falan gibi bir şey demeyin yani. Anlatıp karşı tarafı doldurup sanki böyle bir durum var. Birini anlatıyorsunuz eşinize, annenize, kardeşinize, neyse bu. İşte böyle böyle bunu yaptı, bunu yaptı deyip sonradan o kişi hani size aa onu Allah kahretsin falan, belki o kişiyle konuşmak bile isteyecektir ya da tartışacaktır dedikten sonra doldurup sonra da ama boşver ya Allah'tan bu Allah'ından bulsun gibi bir şey demeyin. Bence bazen böyle şey yapıyorsunuz. Böyle her şeyi anlatıyorsunuz. Kendi içinizi rahatlatıyorsunuz ama karşı tarafı düşünmeniz lazım, anlattığınız kişiyi. Bu sefer bu kişi doluyor ve diğer tarafa saldırabilir ya da tartışma yaşanılabilir. Sonra da işte şey diyebilirsiniz ya işte keşke öyle yapmasaydın ama siz de anlatmasaydınız keşke diyebiliriz yani. Bu dönemde bir kargaşalık var sanki, böyle tartışmalar, konular, işte belki bu parayla ilgili bir şey, belki maddi manevi böyle bir durum var. Biraz sakin olun lütfen. Bir de sanki böyle dijitalle ilgili bir şey yaşayacaksınız. Yani belki bu hani bu şeyi böyle dijitalden işte ona bir şey yazacaksınız, birine anlatacaksınız ya da işte bir mesaj yazarsınız, yanlış kişiye gönderebilirsiniz. Birini çekiştirebilirsiniz, başka birine gönderebilirsiniz. Böyle bir şey, bir konu var yani bunu belki telefonda tartışma yaşayacaksınız ya da işte birisi işte mesajla yazacak bunu. Böyle bir durum var. Bir karışıklık varmış gibi bir tartışma var. Buna karşı dikkatli olun. Böyle bu dönem biraz susun. Yani Kendiniz hani içinizi rahatlatmak için konuşmayın. Çünkü ufacık bir şey büyüyebilir. Buna dikkat edin. Yüzük çıkmış. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlenme teklifi edebilirsiniz. Bazılarınız evlilikle ilgili evli olanlar böyle hani sorunlar yaşıyorsa tekrar bu birleşme olabilir ya da eşinizle aranızda bir barış, sıcaklık oluşabilir. Böyle şu bile olabilir. Hani böyle ayrılalım deyip hani dava açılmıştır eşler arasında, git o da geri çekilebilir hani o verilen dilekçe. Yani böyle tekrar bir barışma, tekrar bir kucaklaşma gibi bir durum da olabilir. Yeni bir evlilik, yeni bir teklif de olabilir. Bazılarınız için ikinci evlilik bile olabilir yani. Biriyle evliliğe karar verebilirsiniz. Ayrılmışsınızdır, uzun süre geçmiştir. İşte benim bu tam anlaşacağım biri ruh ikizim diyebilirsiniz. Böyle bir şey var yani. Bir yüzük çıkmış ama bu ciddi bir evlilik anlamında teklif de olabilir. Güzel, güzel olan bu galiba. Beyaz tenli bir erkekten haber alıyorsunuz. Bayağı bir açık tenli birisi bu. Ayaklarla ilgili probleminiz mi var? Ya da bir ufak bir şey geçirdiniz mi bilmiyorum. Burkulma olabilir. Sanki ayaklarda bilek şişme olabilir. Sanki ayaklarla ilgili bir sorun yaşanacak gibi duruyor. Belki de böyle bir problem var. Taşınma gibi bir konu var hayatınızda sevgili yengeçler. Belki iş yeriniz vardır, iş yerinizi taşıma, evinizi taşıma. Bu birazcık mecburi. Atıyorum kiradasınızdır, çıkmak zorunda kalacaksınız ya da çıkarılıyorsunuz. İşte ne bileyim evinizle ilgili bir tadilat da olabilir bu. Evle ilgili bir tadilata girişebilirsiniz. Küçük değil ama bayağı büyük bir evi işte orasını düzeltme, burasını yıkma, boya badana gibi bir konu olabilir sanki. Belki de yeni bir eve geçiyorsunuz. Belki bir ev satın alacaksınız. Bu satın aldığınız evi kendinize göre düzenleyeceksiniz. İçinde bazı yapılması gereken şeyler var. Onlarla ilgileneceksiniz. Yani evle ilgili güzel gelişmeler var. Evet, uğraşılacak ama rahat edeceksiniz. Daha rahat bir yer, daha kendinize ait bir yer belki de. Böyle bir şey var söz konusu. Neye sıkıldınız, gözyaşı döktünüz yakın bir zamanda veya işte bir gözyaşı dökebilirsiniz. Biraz sıkıntılı bir şey bu. Böyle duruyor. <clears throat> Telefonla bir haber alıyorsunuz ya böyle biraz şaşırtıcı bir haber olabilir bu.
Bence sizin ayağınızın toprağa basması lazım. Gerçekten bu dönemde sanki çok böyle streslisiniz, elektrikle yüklenmişsiniz gibi. Toprağa basın. Yani ne bileyim böyle bir yere hani gidemiyorsanız ne bileyim bir içinizi rahatlatacak bir yere gidin. Biraz bazı şeylerden uzaklaşın derim. Yani sosyalleşin, dışarıya çıkın. Hani kalabalıklar değil de işte konuşup anlaşabileceğiniz bir arkadaşınıza çıkıp bir yerde oturun. Ne bileyim sizin bir motive olmanız gerekiyor. Biraz bu kabuğunuzdan çıkmanız gerekiyor bence. Toprağa basmanız gerekiyor. Çünkü bu elektrikle dolu durumunuz sizi de hasta sahibi yapacak. Eğer umursamazsanız çevrenizdekilere de yani gergin durumdasınız. Yani biraz herkese böyle bir bağırıp çağırma durumunuz olabilir. Çocuğunuza bağırıyorsunuzdur. Böyle bir durum var sanki ya da ailenize bekarsanız böyle hep böyle bir canlı bomba gibi geziyor olabilirsiniz etrafta. Yani pek çaktırmıyor olabilirsiniz ama çok yakınlarınız bunu görüyor bence. Bazı şeyleri de bence oluruna bırakmanız gerekiyor. Gerçekten kafanızda böyle kurup olur olmaz diye düşünmeyin. Oluruna bırakın. Siz elinizden geleni yapın. Bir de keyif aldığınız kişilerle çıkın, dolaşın bence sevgili yengeçler. Bu şey var, biraz da içinizden atamadığınız bir şeyler var bence. Bulunduğunuz konumdan, durumdan, yerden de memnun değilsiniz sanki. Bir mutsuzluk varmış gibi içinizde. Tartışma yaşayabilirsiniz. Söylüyorum size, bu tartışmalara karşı dikkatli olun. Bir çatışma var yani, bir tartışma var. Yani bu en basitinden ailenizle belki hani iyisinizdir, anlaşıyorsunuz eşiniz, ailenizle ama dışarıya çıkarsınız, dışarıda saçma sapan biriyle saçma sapan bir şekilde tartışmak zorunda kalabilirsiniz yani. Böyle bir durum söz konusu. Buna karşı dikkatli olun. Yani yengeç pek tartışmadan yana da olmaz. En azından hani belli de etmez. Sessiz sakin durur ama bazen de içinde fırtınalar kopar, hiç belli etmez. Başka sorunlar yaşıyorsanız bunu başkalarından çıkarabilirsiniz. Yani dışarıda en ufak şey, biri bir şey dediği zaman size çok büyük bir şey gibi gelebilir. Tepki gösterirsiniz ama karşı taraf alttan almayabilir yani.
Yani birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Diyorum ya böyle bir valla sevdiğiniz, oturup konuşabileceğiniz biriyle oturun, güzel açık havada bir oturun, tadını çıkarın yani. Yoksa böyle devamlı böyle oradan oraya, oradan oraya herkese bir tartışma içine girebilirsiniz. Belki de çok fazla sorumluluk aldınız. Bunun da şeyi olabilir. Çok kişinin sorumluluğunu almış olabilirsiniz. Bunalmışsınız yani. Ama hane içinde yani kötü bir şeyler var diyemem. Yani bir şekilde halloluyor gibi. Hani ya da sorunlar varsa onlar artık gerçekten ortadan kalkıyor gibi. E, şunu söyleyeceğim. Herkese böyle her şeyi anlatmayın ya da ne bileyim duyduğunuz bir şeyleri söylemeyin bence. Bir takım karışıklıklar olabilir. Güzel göz aydını var ve alacağınız para var. Elinize geçecek olan paralar var iki ayrı yerden. Ya da bir paranın iki kere de geldiğini düşünün. Böyle güzel bir şey var. Yani para anlamında gerçekten şanslısınız. Hani o tarafta para anlamında şanslısınız. Başka tarafta sanki ruhen rahatsızsınız bazı konularda. Fazla üstünüze gelinmiş olabilir. Sorumluluk da almış olabilirsiniz. Umarım bütün sıkıntılarınızdan kurtulun eğer böyle bir şey varsa. Güzel bir hafta olsun sevgili yengeçler. Hoşça kalın.